Selamlar herkese. 17-23 Mart haftasının genel temalarına bakacağız ve 4 grup hazırlayacağım. Aralarından birini seçerek devam edebilirsiniz. Grupları hazırladım. Seçtiyseniz dördünden birini, ben birinci grupla başlıyorum. Bakalım bu hafta neler olabilirmiş? Başarı, çaba artı niyet. Kış gün dönümü, yansıma. Mütakere kılıç dörtlüsü, para sekizlisi, getting clarity. Bu hafta artık bazı konularda açıklık kazandığını görüyorsunuz. Bazı yalanların ya da sizin yanlış bakış açılarınızın doğruya döndüğünü görebiliyoruz. Çünkü bir süredir oturup yaşadıklarınızın eğrisi doğrusunu analiz etmeye başlamışsınız gibi gözüküyor. Kış gün dönümü bu anlama geliyor. Yaşadıklarının ona neler kattığını, hangi dersler verdiğini öğrenmiş olan bir grup var. Başarısının çaba artı niyete bağlı olduğunu düşünen ve bunu öğrenmiş, bunu idrak etmiş bir grup var. Bazı konularda başarıya ulaşmak istiyorsanız buna özel çaba göstermeniz gerektiğini anlamanız gerekiyor. Özellikle bu hafta bazı konularda denge sağlamanız gerekiyor. Böyle kavgalar çıkabilir, onları barıştırmak aslında size düşebilir, etrafınızdaki insanları. Burada zaten çalışma hayatına devam eden bir grup görüyoruz ve bunu abartmadan, Jüpiter çünkü terazi, çalışmayı da abartmadan her şeyi dengeli yapmanız gereken bir haftaymış bu hafta. İnsanlar arasında denge kurmak, belki biraz diplomasi yapmak gerekebilir bu hafta. Belki bu yalanların içindeki doğruları aslında anlatılmayan satır aralarını okuduğunuz bir hafta gibi gözüküyor. Kendinize dürüst olduğunuz ve gerçekleri kabul ettiğiniz bir haftaymış bu hafta. Evet, belki çalışmadan başarı isteyen bir grupsanız artık birazcık da emek vermem gerekiyor diyor olabilirsiniz. Bu ilişkiler olabilir, iş olabilir, okul olabilir, dersler olabilir. Her türlü konuda çalışmanız gerektiğini asla unutmayın arkadaşlar. Ve en başta da niyetinizin aslında net konulması gerekiyor ortaya. Çünkü gerçekleri gördüğünüz bir hafta bu hafta. Siz bazı konularda belki yanlış şeylere emek veriyordunuz. Niyetinize uygun değildi. Asıl ne niyetli olduğunuz, içgüdüsel olarak neyi istediğinizi belki de bu hafta fark ediyorsunuz diyebiliriz. Bir ilişkiniz varsa da bazı yalanların ortaya çıkması söz konusu olabilir. İşte bu yalanların arkasındaki gerçekleri fark edip kendinize dürüst olduğunuz bir hafta olabilir ilişkilerinizde arkadaşlar. İkinci gruba bakıyoruz. İlahi erkek, elektrik, aktif güç, aşk, şefkat, hayal kırıklığı, para altılısı ve happiness, fit well together. Bu tabii ilişki kartı olarak katıyorum. Genel olarak enerjilere göre de yorumluyorum arkadaşlar. Evet, burada biraz inisiyatif alan bir grup var. Bazı şeylerin olmasını istiyorsa kalkıp her zaman kendisi yapan bir grup. Aslında yerinde oturmayı sevmeyen, bir şeyler olacaksa da ben yapmalıyım diye hareket eden bir grup var ve bunu sevgiyle yapıyor. Bu her ne olursa olsun, işiniz, gücünüz, okulunuz, arkadaş grubunuz her neyse Sevgiyle yaklaşmanız gerektiğini unutmayın. Birilerine bir vakit ayırıyorsanız, bir hediye, bir para, herhangi bir şey ne veriyorsanız sadece sevdiğiniz için verin bu hafta. Çünkü galiba hayal kırıklığına uğratacak insanlar var etrafınızda. Sizin verdiğiniz emeği yok sayabilecek insanlar olabilir etrafınızda arkadaşlar. İşte bu mutluluğunuzu bozmasına izin vermeyeceğiniz durumlarda, yani alma verme dengesine dikkat ettiğiniz sürece bu hayal kırıklığının olmayacağını söyleyebiliriz. Bir ilişkiniz varsa arkadaşlar, bunun artık böyle bir evliliğe, nişana dönme ihtimalini söyleyebiliriz. Birlikte iyi zaman geçirdiğiniz, uyum sağladığınız bir eş veya bir arkadaş veya bir ortam olabilir. Genel olarak mutlu gözüküyorsunuz. Evet, hayal kırıklığına uğramamak için de yalnızca sevdiğiniz şeyleri yapın bu hafta arkadaşlar. Çok ani değişikliklere izin vermeyin. Genel rutininizde sevdiğiniz şeylerse evet, başlangıç ve ilk adım atma zamanı. Fakat dediğim gibi hayal kırıklığına uğramamak için öncelikle alma verme dengesine dikkat ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü gruba bakalım. Zorlukları yenen güç, gücüne sahip çıkmak, yağmur, arınma, adalet, kule <laughs> kartı ve forbidden. Galiba biraz yasak aşkı olan arkadaşlar var aramızda ya da gizli kapaklı şeylerle uğraşan birileri olabilir <laughs> bu grubu seçen arkadaşlar. Evet, bazı zorluklar olacakmış başınıza, işte korktuğunuz bazı şeyler gelebilir. Adalet dengesi sağlansın diye gelecek başınıza ya da gerçekten bir adaletsizlik durumu olduğu için hayatınızdan bazı kişileri çıkartmanız için gelecek. Her iki durumda da zorlukları yenen gücünüzün sizde olduğunun farkına varmanız gerekiyor. Gücünüze sahip çıkın diyor çünkü kartlar bize. Bazı kişileri hayatınızdan çıkartabilirsiniz diyor. Yasaklı, gizli kapaklı bazı durumlar olabilir. Hakkınız yenebilir. İşte bunları fark ettiğinizde onları yenecek gücün sizde olduğunu unutmayın bu hafta arkadaşlar. Çünkü size kule kartı, yasak ve adalet çıktı. Forbidden, belki de kendi kişisel alanınıza adaletsizce giren insanlar olabilir arkadaşlar. Burada bir ilişki olarak bakarsak eğer ilişkiniz varsa yasaklı bir ilişkiniz olabilir. Bunun ortaya çıkma ve sizi rezil etme ihtimali var arkadaşlar. Bu konuda lütfen dikkatli olun da diyor kartlar bize. Evet, bazı şeyleri, bazı haksız durumları hayatımızdan temizlememiz gerektiğini söyleyebilirim bu gruba. Dördüncü gruba bakıyoruz. İlahi anne, balina çıkış, değnek dörtlüsü tamamlanma, ermiş ve nostaljik. Bazı konularda tamamlanma yaşayan, çünkü hem tamamlanma hem ermiş kartı çıktı. Bazı durumların bittiğini, bazı durumlardan bilgelikle çıktığınızı, bazı durumlardan şefkatle besleyerek çıktığınızı görebiliyorum. Belki bu bir ilişki bitirmedir, belki bu bir ilişkinin tamamlanmasıdır, belki evliliğe gitmesidir, belki bir doğum yapan bir annedir. Bu belli bir durumun bitişi ve daha üst, daha güzel bir versiyona geçişi. Ama döngü yeniden başlıyor ve aslında daha önce yaşadığınız bir döngüymüş bu. Nasıl anlatabilirim bunu? Belki tekrar okumaya dönmektir gibi, önceden okul okumuşsunuzdur. Bu hafta yeniden bir şeye başlıyorsunuzdur, bir eğitime başlıyorsunuzdur. Bir döngüyü kapatmışsınızdır. Nostaljik dediği o, yeniden daha bilge bir şekilde, daha mutlu, daha ne yapacağını bilir şekilde başlattığınız bir döngü var bu hafta diyor arkadaşlar. Tamamladığınız durum böyle bir sona eren bir şey olabilir. Belki bir ilişki bitirilmiştir ve yenisine, çok daha güzeline başlanıyordur. Ya da belki de bir ex partnerle yeniden bir araya geliniyordur arkadaşlar. Bu bir ilişki konusunda yorumlanırsa eğer, getting back with your ex diyor. Evet, eski sevgilinizle bir araya gelmek, belki eski eşinizle tekrardan bir araya gelmek anlamına da gelebilir. Belki eski işinize dönmek de olabilir bu. Ve bunu yaparken arkadaşlar lütfen her zaman şefkatli bir anne enerjisinde yaklaşın. Hem kendi hayatınıza hem çevrenizdeki herkese. Çünkü belli bir döngüyü siz tamamladınız. Siz bu bilgiye eriştiniz. Herkes sizin kadar bilge değil arkadaşlar. Evet, haftaya görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, herkes kendisine iyi baksın.